Bismillahirrahmanirrahim. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi Çarşamba günü bir A sınıfı olması lazım değil mi arkadaşlar? Sizinki yoksa şubemiz neydi? Bir dakika.
B sınıfı.
Bir B hocam.
B mi? Tamam. bir B sınıfının Arap Dili Edebiyatı dersine başlamış bulunuyoruz. Ee, sizinle şimdi ekranı paylaşacağım. Ee, biraz da sıradan gidebilmek adına bazı arkadaşlarınız demişti aradaki metinleri okuyup okumayacak mıyız diye. Ee, hem de daha metinlere alışabilmek için kısa metinlerle devam etmenin yararlı olacağını düşündüğüm için bugün iki, dört ve altıncı metinleri okuyacağız inşallah. Şimdi hemen birincisinden başlıyoruz. Metnin ismi Telfeze. Size hızlı bir şekilde metni dinleteyim. Çünkü dinleme önemli. Ee, üst sınıflarda bir tane e, bir metinlerin birinde bir hata vardı. Okuyuştan o hatayı fark ettik. Çünkü başka türlü metin anlaşılmıyordu. Oradaki cümlede sıkıntı vardı yani. Meğerse kitapta yanlış yazılmış. Şimdi hızlı bir şekilde dinleteceğim size inşallah.
التلفزة ظاهرة تكنولوجية تعتمد على الصورة والصوت في نفس الوقت، وتؤثر مباشرة في المتفرج، وتتميز بسعة الانتشار وسرعة الاتصال. لكن التلفزة لم تقتصر على الأخبار، بل أصبحت تبث الأعمال الثقافية والعروض الفنية منافسة عن المسرح والسينما. ومن هنا فإن التلفزة ستكون واسطة ضرورية بين المنتج والمستهلك، وينتج عن هذا عدة مخاطر، خاصة في مجال الإشهار والدعاية.
Evet, metni dinledik. E, bitiminde bir daha dinleteceğim. Çünkü öyle daha yararlı olacağını düşünüyorum. Ne kadar dikkatli kulak verip dinlersek o kadar istifade ederiz inşallah. Et-telfezetü zahiratün teknolojiyetün. Ona geçmeden önce kelimeleri söylüyorduk. Aynı şekilde yine devam edelim. Bir an unuttum. Zahira, zavahir, olgu, fenomen demek arkadaşlar. Şimdi şu kapalı T olmadığında zahir, E, görünen açık manasında. Zahirada e, olgu olarak e, kullanılan bir kelime olmuş. Zahiratun zavahiru. E'temede ya'temedü itimat ala ile kullanılıyor. Dayanmak manasında. El müteferricu, müteferric yani seyirci demek. Müşahit de aynı şekilde seyirci manasına gelir. Eş anlamlısıdır. Müteferric de, e, müteferricun ise yine cemüzekker salim olarak çoğul yapılıyor gördüğünüz gibi seyirciler. Essera yüessiru te'sir. Fi ile ya da başka hangi harf cer var demiştik hatırlarsanız. Bi. E, bu ikisinden biriyle gelebiliyor. Etkilemek, bir şeyi etkilemek manasında. Temeyyeze yetemeyyezu temeyyüz tefaül babındadır bu da. Bir harf ile yine geliyor. Özellik arz etmek, farklılık göstermek manasında. Yani bir şeyden farklı olmak. Ne ile? Bu bi ile, bu özelliğiyle farklılık gösterir demektir. Diğer kelimeleri ben kitaptan okuyayım size. Saatün e, genişlik, kapasite, alabilme gücü demektir. İktasara yaktasiru iktisar ala ile e, daha evvel geçen kelimelerde e, yani hazırlıkta da vardı. Bir şeyle yetinmek manasına geliyor. E, Besse yebussu, bessün yayın, e, yayın yapmak, işte radyo televizyonun yayın yapması manasına geliyor. Nafese yunafisu münafeseten, yarışmak, rekabet etmek, nafese yarışma anlamına geliyor. Masrah, mesarih, tiyatro. Müntiç, münticun, e, üretici, üreten demektir arkadaşlar. Entece'nin ismi faili olarak geliyor gördüğünüz gibi. Müntiç. E, devam edersek. Müstehlik de onun zıttı, tüketici. Dolayısıyla müntiç, üretici, müstehlik, tüketici manasında. Ve çoğulları da aynı müteferric gibi cem müzekker salim olarak, düzenli çoğul olarak geliyor. Müntiç, münticune, müstehlik, müstehlikune şeklinde çoğuldur. Netece, yenticu, netcün ya da netacun, iki tane mastarı var. Netcün, netac. An ile kullanılan bir harfi cer. An, bir şeyden doğmak, e, kaynaklanmak, ortaya çıkmak gibi manalarda. Mahatir, e, bu kelimenin <clears throat> e, Bir müfredi yok. Mahatır müfret olmadan gelen çok ilginç bir kelime gerçekten. Müfredi olmayan nadir kelimelerden birisi. Kullanım açısından çoğul olarak kullanılıyor. Tehlikeler, riskler demek. E, işhar, tanıtım, tanım, re, ta, e, reklam. Eddiaye, diayat, propaganda, reklam manalarına geliyor. Evet, şimdi. E, Telfezetü zahiratun teknolojiyetün. Telfeze, televizyon, zahiratun bir olgudur. Nasıl bir olgu? Sıfat getiriyor arkadan. Teknolojiyetün. Teknolojik bir olgudur. Teknolojiyle ilgili bir olgudur. Ta'temidu dayanıyor. Ala sureti ve savti fi nefsil vakt. Şimdi ala sureti ve savti sese, pardon, görüntü diyebiliriz yani suret burada aslında resim demek ama şekil, e, görüntü ve sese dayanmaktadır. Fi nefsil vakt aynı anda, aynı vakitte e, ses ve görüntüye dayanan teknolojik bir olgudur. Şimdi burada ta'temüdüye dikkat edelim. Zahiranın sıfat cümlesidir. Ve ondan dolayı ona uyduğu için müennes gelmiştir ta'temüdü şeklinde. Ee, ve tüessiru mübaşereten ve etkiler fil müteferrici seyirciyi etkiler. Bakın fi ile ya da bi ile gelir demiştik. Ve tetemeyyezü öne çıkar. Bisaatil intişari. İntişar yayılmak demek arkadaşlar. Yayılma. Yayılma kapasitesiyle, yani yayın kapasitesi diyebiliriz buna. Ee, ve sür'atil ittisal ve bağlantı e, hızıyla, bu ittisale de bağlantı diyelim. Bağlantı hızıyla ve yayılma e, kapasitesiyle ne yapar? Öne çıkar. E, tetemeyyezuyu öne çıkar, farklılık arz eder diye söylemiştik. Lakinne telfezete, fakat televizyon lem taktasır alel ahbar. Sadece haberlerle yetinmedi. Yani sadece haber e, haberlerle sınırlı kalmadı. Heh, iktasara ala sınırlı kalmak, yetinmek manasındaydı. Sadece haberlerle sınırlı kalmadı. Bel aksine asbahat oldu tebussul a'male sakafiyete. Tebussü yayınlar oldu. A'male sakafiye kültürel faaliyetleri yayınlar oldu. Başka? Vel uruda. Urud da ardın çoğuludur arkadaşlar. Amal amelin çoğulu.
Çoğul kelimeleri getirmiş gördüğünüz gibi. Ard da, e, urud da ardın çoğulu. Ve vel urudel fenniyete ve sanatsal sunumları, sunum, gösteri diyebiliriz. Sanatsal gösterileri, kültürel faaliyetleri yayınlar hale geldi. Münafiseten, yarışarak. Bakın münafiseten burada hal gelmiştir arkadaşlar. Kimin hali? Televizyon, telfeze. Yani şu asbahatın içinde hiye, o hiye de telfezeye gidiyor. Ondan dolayı müennes gelmiştir ve ne, nekra mansup gelmesi gerekiyor. Burada da gördüğümüz gibi nekra mansup. Şimdi nafese an ile kullanılır demiştik. E, tiyatroyu tiyatroyla bir de neyle? Sinemayla yarışır hale geldi. Ya da yarışarak e, kültürel ve sanatsal, e, kültürel etkinlikleri, sanatsal gösterileri yayınlar hale geldi. Ve min huna, bundan dolayı manasına söyleyebiliriz arkadaşlar. Min huna buradan aslında, belki buradan diye tercüme ederiz ama kelime kelime. Buradaki kastettiğim mana bu yüzden, bundan dolayı fe innet telfezede, hatta sonrasında bakın sanki bir şart varmış gibi cevap cümlesi kabul ediyor ondan sonrasını ve fe ile başlıyor. O açıdan fe'yi de dikkat etmenizi istiyorum. Et telfezete, televizyon, setekunu vasıtaten daruriyeten, e, zorunlu bir e, araç olacaktır. Beynel müntici vel müstehliki. Müntiç neydi? Üretici. <clears throat> Müstehlik, tüketici. Üretici ve tüketici arasında zorunlu bir araç ya da vasıta olacaktır. Ve yenticu ne olacak? Televizyon olacak. Aslında oldu da gitti bile. Şu an internet artık daha e, televizyonun yerinde, e, tahtında oturuyor diyelim. Ve yenticu an hâzâ iddetu mahâtira. Buraya kadar bir söyleyelim. Yenticu doğar, an hâzâ bundan, yani bu durumdan, bu e, ara, vasıta olması durumundan doğar. İddetu mahatıra hasaten ya da e, şöyle söyleyelim, yani bu etkinlikleri yayınlıyor olmasından dolayı, bir aracı olmasından dolayı, bütün bunlardan dolayı ne olur? İddetu mahatıra, birçok tehlike doğabilir. Şimdi bu iddetu mahatirayı da açıklayayım. Bu, bu metni çok çalışın arkadaşlar. Epeyce size e, öğreteceği taraf var. O açıdan e, yararlı olduğunu düşünüyorum. E, İddet burada yenticinin failidir. Bu yüzden merfudur. Ama mahatıra mansup gibi görünüyorsa da aslında bu mecrurdur. Çünkü bu muzaf, bu da muzaf ileyhtir. E peki hocam mecrurda niye fetha geldi? Çünkü gayrimunsariftir. Gayrimunsarifler fethayı kesre alması gerektiği vakitte alırlar. Yani normal fetha hareke alabilir, damme hareke alabilir ama kesre alamıyordu hatırlarsanız.
Kesre almaları gereken yerde fethayla mecrur olan bir kelime grubudur bu gayrimunsarif. O yüzden mecrurdur yani burada birçok e, tehlike. E, iddet kelimesi muzaf olarak gelmiştir. Bundan birçok tehlike doğmaktadır. Hassaten fi mecalil işhari. Özellikle de e, tanıtım alanında. Mecal alan demek. Özellikle tanıtım alanında. Başka? Ve diaye ve reklam alanında. Tanıtım ve reklam alanında özellikle birçok tehlike bundan doğmaktadır. Metnimiz böyle. Bir daha dinleyelim şimdi. Dikkatlice bakarak lütfen.
التلفزة. التلفزة ظاهرة تكنولوجية تعتمد على الصورة والصوت في نفس الوقت، وتؤثر مباشرة في المتفرج، وتتميز بسعة الانتشار وسرعة الاتصال. لكن التلفزة لم تقتصر على الأخبار، بل أصبحت تبث الأعمال الثقافية والعروض الفنية منافسة عن المسرح والسينما. ومن هنا فإن التلفزة ستكون واسطة ضرورية بين المنتج والمستهلك، وينتج عن هذا عدة مخاطر خاصة في مجال الإشهار والدعاية.
Evet. Ee, devamında alıştırmalar var. Elif, B diye bu alıştırmaları yine ödev olarak veriyorum arkadaşlar. Ve dördüncü metni cihazun li kıyasi. Bakalım şimdi değişti yeni, evet, yeni sayfaya geçebiliyor muyuz? Allah Allah, neden böyle yapıyor? Görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Eski metin var hocam.
Hmm, eski metin mi var? O zaman durdurup tekrar bir daha yapalım. Öyleyse. Yeni ekran dediğinde onu göstermedi halbuki. Onu seçmiştim. Sorun değil, bir daha yapalım şimdi. Evet. Yok, bunu değil, bunu okumayacaktık. Dördüncü metni okuyacaktık. Bir dakika. Bunu bir sonrakinde okuyacağız. Allah Allah. Affedersiniz arkadaşlar. Bu son denemem olacak inşallah. Oradaki sıraya göre.
Görebiliyor musunuz hangisi olduğunu?
Evet, şu an görünüyor hocam.
Hangisi?
Dördüncü metin.
Tamam. Cihazun likiyas. Değil mi? O görünüyor.
Aha, evet.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Hemen metnimizi dinleyelim. İvedilikle.
جهاز لقياس درجة حرارة الجسم. توصلت إحدى الشركات اليابانية إلى اختراع ميزان حرارة إلكتروني يعمل في الأذن، ويستطيع المريض بواسطته معرفة حرارة جسمه خلال ثلاث ثوان. ويعد الجهاز من أكثر أجهزة الحرارة دقة، لأنه يعمل بطريق الأذن التي هي أقرب المناطق للدماغ، كما يعد من أحدث المبتكرات الطبية فضلا عن سهولة استعماله.
Metni dinledik. Kelimelere bakalım şimdi arkadaşlar. Önemli bir kelime bu tavassale, yatavassalu, tavassul. Ee, ila harfi C ile birlikte geliyor. Elde etmek, varmak, ulaşmak manaları var. Bir şeyi elde etmek, bir şeye ulaşmak. İhtara'a, yahtari'u, ihtira. Bu da icat etmek, bulmak. Ee, aşağıda şu kelime de aynı anlamda bununla aynı kökten geliyor. Dolayısıyla eş anlamlı olarak ibtekera, yebtekiru, ibtikar da diyebiliriz. Ee, mizanu hararetin, termometre, ısı ölçer. Mizanu hararetin, yani isim tamlaması olarak geliyor gördüğünüz gibi. Mizan muzaf, hararetin muzafın ne? Dikka ya da dikkatun hassaslık, incelik demek. Bir şeyin hassas olması anlamındadır. Eddimağ, beyin. Çoğulu edmiğe. Edmiğa daha doğrusu.
Dimağ, edmiga, beyin. Ahdesü ismi taftildir. Anlamı ne? Hadis yeni manasına, modern manasına geliyor ya arkadaşlar. En modern, en yeni anlamında ismi taftil. Ya da yeri geldiğinde de daha yeni, daha e, modern olarak da söylenebilir. Müpteker, müptekerat, icat, buluş. Çoğulu tabii icatlar, buluşlar demektir. Fadlan an ilave olarak, ek olarak manasına geliyor. Ee, şimdi kelimeleri bitirdiğimize göre başka kelime yok bildiğim kadarıyla, yine de arka sayfaya bir bakayım. Evet, bu kadar. Metne bakalım şimdi. Cihazun li kıyasi dereceti hararetil cismi. Cihazun cihaz, araç demektir. Bir araç. Li kıyasi ölçmek için bir araç. Neyi ölçmek için? Muzaf-ı neh olarak şimdi arkadan e, nesne olan kelimeleri mastar yaptığında muzaf-ı neh olarak getiriyor arkadaşlar. E, şöyle söyleyelim. Neyi ölçmek için? Vücut ısısını ölçmek için. Isı anlamında, sıcaklık anlamında ifade etmek istediğinde derecetu hararetin muzaf ve muzaf ne olarak geliyor çoğunlukla. Bunu unutmayalım, olur mu? Tıpkı mizanu hararetin der gibi. Yani burada e, ısıdan kastettiği hararet ama yani sıcaklık, ısı, ısı derecesi demiyor. Biz Türkçe'de demiyoruz ama Araplar derecetü hararetin olarak söylüyorlar. Tavassalet, bir daha başlığı tekrar bir daha söylemek istiyorum. Vücut ısısını ölçmek için bir yapılan bir cihaz, bir cihaz. Ölçen bir cihaz ya da. Tavassalet ulaştı, elde etti. İhda eşşerikat. El yabaniyeti. İhda burada ahadın çoğulu bir demekti. Şerikati şirketlerden biri. El yabaniyeti Japon şirketlerden biri. Ee, şirket tabi burada muzaf muzaf ne olarak gelmiştir ama uyum sağlayarak gelmek zorunda. Tıpkı sıfat tamlaması gibi. Çünkü şirket müennes olduğu için bu da müennes olarak geliyor. Neye ulaştı, neyi elde etti Japon şirketlerden biri? İhtirai mizani hararetin, buluş, bulma, mizani hararet, bir termometre ya da bir ısı ölçeri bulmaya ulaştı. Ama biz burada Türkçe'de bulmaya ulaştı demeyiz tabii. Bulmayı başardı ya da buldu, elde etti. Bir buluş elde etti diyebiliriz. Isı ölçer buluşu başardı. Isı ölçer buluşunu, buluşunu elde etti. Nasıl bir ısı ölçer? Elektroniyin. Elektronik bir ısı ölçer. Ee, bakın elektroniyin burada müfret sıfat. Artık bunu fark ediyorsunuz değil mi? Cümle uzadığında müfret sıfatla beraber e, cümle sıfat da karşımıza çıkıyor ve arkasından bakın görüyoruz. Ya'melu fi ile devam eden fil üdüni, orayı da katabiliriz. E, bu ya'melu ile başlayan cümlede e, mizanın sıfat olarak sıfat, sıfat cümlesi şeklinde gelmiştir. Dolayısıyla şimdi iki tane sıfat getireceğiz. Elektronik ve kulakta çalışan, kulakta işleyen, kulakta aktif olan belki de diyebiliriz. Bir e, ısı ölçer buluşunu başardı, buluşuna, buluşunu elde etti. Kim? Japon şirketlerden birisi. Ve yesteti'u yapabilir. El meridu hasta. Şimdi istata'a yardımcı fiil gibi düşünmeliyiz arkadaşlar. Bu önemli bir fiil. Bir, birazcık şöyle açıklama yapmak istiyorum. Ama tabii şöyle yaparak daha rahat olacak. Evet. Ee, yani ebilmek, yapabilmek. Neyi yapabilmek? İşte bu neyi dediğimiz şey ya mastar olarak gelir ya da enli mastar olarak gelir. Şimdi burada enli mastar olarak gelmesinin değil gördüğümüz yerdeki durum mastar olarak marifete, bilmeyi yapabilir. Neyi bilmeyi? Harareti cismihi, vücut ısısını bilmeyi yap, e, yapabilir. Bilmek onun gücü dahilindedir demektir bu. Yani istata'a bir şeye güç yetirebilmek, gücü dahilinde olmak. Hasta bu cihaz vasıtasıyla, buradaki hu zamiri o cihaza gidiyor. Şu hu zamiri önemli. Cihaz, yani cihaz neredeydi? Ha, şu mizana gidiyor. Ha, cihaz kelimesi metinde geçmedi, başlıkta geçiyor. Şu mizana gidiyor. Bu e, ısı ölçer vasıtasıyla ne yapabilir hasta? Vücut ısısını öğrenebilir veya anlayabilir. Hilale sevani, e, selasi sevanin. üç saniye içinde. Hilale boyunca, süresince anlamlarına gelmekte. Yani burada bizim Türkçe'ye daha çok üç saniye boyunca değil de üç saniye içerisinde demek daha uygun.
Onun için e, sevaninde e, hangi kelimeymiş onu söyleyelim. Saniyetün kelimesinin çoğuludur. Burada aslında bir y vardır ama nekra geldiği için bu y düşmüştür. Bu tür isimlerde hangileridir diye soracak olursak mankus isimler olduğunu söyleyebiliriz. Yani es-sani mesela ikinci nasıl e, yazılıyor? Sonunda aslında y var. Fakat nekra geldiğinde sanin diye çift kesrayla o y'nin düştüğünü gösterecek şekilde yazılır. Cümleyi bir daha baştan söyleyecek olursak, hasta bu ısı ölçer vasıtasıyla üç saniye içerisinde vücut ısısını öğrenebilir. Ve yuaddu sayılır el cihazu cihaz min ekseri eçhizetil harareti dikkaten. Neyden sayılırmış? Min ekseri, daha çoğundan. Şimdi daha çoğundan derken e, onu açıklayacak bir temyiz gelecek arkasından. Çünkü bu ekser, ekal, ekber, asgar bu tür ismi tafdillerle yapılan bir temyiz vardı hatırlarsanız. Melhuz temyiz. Yani cümledeki kapalılığı gideren. Burada bir kapalılık var. Yani en büyük cihaz. Nasıl cihaz? El harara, ısı cihazı. Yani ısı e, sıcaklık cihazlarının en büyüklerinden birisidir. Bakın burada ben sizin daha iyi anlamanız için öncelikle bir kelime kelime e, bu şekilde açıklamayı tercih ediyorum. Umarım yararlı da oluyordur. E, dikkat ederseniz e, kelime kelime olduğunda böyle çıkıyor. Yani en büyük ısı ölçerlerden sayılır. Ama şimdi en büyük ne yönüyle en büyük? İşte onu açıklıyor. Dikkaten hassaslık, e, ince, hassas olma. Yani e, dakik olma. Şöyle söyleyelim. E, dikkaten e, ni ekseraya bağlayarak en hassas cihazlardan biri sayılır şeklinde tercüme edebiliriz. Şimdi süremiz size on dakika kalmış ama e, burayı tamamlayalım. Diğer metinle. E, ta, yeniden açtığımda metni dinlet, o zaman dinletmiş olurum arkadaşlar. E, tekrar bir daha söylersek, bu cihaz, el cihazu sayılır, yuaddu min ekseril eçisetil harareti dikkaten, en hassas ısı ölçen cihazlardan sayılır. Li'ennehu çünkü o ya'melu çalışır bi tarikil üzüni, kulak vasıtasıyla çalışır. Kulak sayesinde, yani kulakla çalışır. Kulak vasıtasıyla. Elleti öyle ki, şimdi bu elleti kime gidiyor? Kulağa gidiyor değil mi? E peki niye müennes geldi? Çünkü vücuttaki çift olan organlar semai müennes kabul ediliyordu. Hiye akrabul manatiki. O en yakın bölgedir. Ya da bölgelerin en yakınıdır. Liddimâgi beyne.
Beyne en yakın bölge olan, bakın elleti en an diye tercüme ettik. Bölge olan kulak vasıtasıyla çalışır. Kema yuaddu, nitekim aynı şekilde sayılır. Min ahdesil mübtekerati et-tıbbiyeti. Ahdes de burada en yeni buluşlardan. Ahdesil mübtekerati en yeni buluşlardan sayılır. Et-tıbbiyeti bir de sıfat yapmış. Tıbbi en yeni buluşlardan da sayılır. Fadlen an, ilave olarak suhuleti istimalihi, kullanımından, kullanımının kolaylığına ilave olarak en yeni buluşlardan, tıbbi buluşlardan da sayılır. Yani burada fadlan an biliyorsunuz bir deyim olarak karşımıza çıkıyor. E, suhulet kolaylık demekti. E, istimal kullanmak. Hu da onun kullanımı. Kullanımının kolaylığına ilaveten tıbbi buluşların en yenilerinden kabul edilir ya da en yeni buluşlardan biri sayılır, kabul edilir. Evet, şimdi ben yoklamayı bir alayım bu esnada kaç kişi varmış. Ondan sonra da yayını kapatacağım. Bir ekran görüntüsü alalım bu şekilde. Bir dakika sonrasında tekrar e, bu sınıf mevcuduyla tekrar devam edelim. Lütfen bir tarafa ayrılmayın, oldu mu arkadaşlar?